Manas, o bizim annemiz. Sakshi annemiz.
Tanrım, Tanrım neden bunlar benim başıma geldi böyle? Neden? Neden tam aşkı bulmuşken kaybettim ben? Kocamı ve çocuklarımı kaybettim. Ben onlar için kendimi riske attım Tanrım. Onlara sevgimi verdim, hizmet ettim. Onca, onca zorluktan sonra sonunda beni kabul etmişlerdi Tanrım. Ama, ama bir saniyede her şeyimi kaybettim. Aşkımı, çocuklarımı, ailemi, hepsini, her şeyimi. Ailesine kavuşturmaya söz verdiğim kişinin ilk karısı olduğunu nereden bilecektim Tanrım, nereden? Virendra'nın ilk eşi Sakshi'ye yardım ettiğini hiç bilmiyordum ben Tanrım, çok üzgünüm. Artık ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum Tanrım. Ben ne yapacağım? Yardım et bana Tanrım. Hiç bu kadar bencil olmadım. Görmeye dayanamadım. Juhi'nin, Manas'ın ve Virendra'nın onu gördüğündeki mutluluğuna dayanamadım Tanrım. Bunu görmeyi kalbim kaldırmadı.
Yüce Tanrım, bu aile için, bu aileye yakınlaşabilmek için hala savaşmak zorunda mıyım Tanrım? Ben dünyadaki bütün mutluluğa sahiptim ama bütün hayallerim bir saniyede benden alındı. Ben, ben şimdi ne yapacağım Tanrım, yardım et.
Bu satılık gelin herkesi avucuna almaya çalıştı. Ama şimdi o bizim hizmetçimizden başka bir şey olamaz. Ona bile şükretmesi gerekiyor. Ve anne, gerçekten mükemmelsin. İnsanlar bir taşla iki kuş vurur. Ama Sakshi isminde taşla bütün kuşları vurdun. Virendra abimi mahvettin. Çocukları ve satılık gelini de bir seferde mahvettin. Yine kanıtladın anne. Senin ters tarafına rastlayan asla iflah olmaz.
Abi, doktor bey sürekli Sakshi'nin durumunu kontrol etmemizi söyledi.
Anladım, tamam. Ve?
Yavaş, yavaş.
Su.
Sen iyi misin Sakshi? Seni tekrar gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Nasıl hissediyorsun? Bir ağrın sızın var mı?
Anne, Tanrı'ya şükürler olsun. Beş yıl aradan sonra Virendra abi Sakshi'sine kavuştu.
Evet Anjali, çok doğru söyledin. Beş yıldır Virendra Sakshi'yi çok özlüyordu. Onun odasında tek başına üzgün üzgün oturuyordu. Sakshi'nin fotoğraflarına sabah akşam bakarak sadece onu düşünüyordu. Bir gün yatağımdan kalkıp da Sakshi'yi önümde Virendra'nın elini tutarken göreceğimi hiç hayal bile edememiştim.
Durun. Nereye gidiyorsunuz? İçeri gelin. Bu kadın da kim? Onu daha önce evimizde görmemiştim.
Niye böyle söyledi? Onu o hücreden, Anjali yengemden kurtarıp yardım kuruluşuna Suda'yla ben gönderdim. Onu evdeki herkesten sakladım. Her şeyiyle ilgilendim. Beni nasıl tanımaz? Virendra'ya neden Anjali'nin yaptıklarını söylemiyor ki? Virendra'ya neden onu hapsettiklerinden bahsetmiyor?
Anne, eğlence başlıyor. İyi izle, Sakshi birazdan kocasının o yokken satılık gelin aldığını öğrenecek.
Ha, şey, ya, o, o kız evimizin yeni hizmetçisi.
Şey o...
Babita'yı hatırlıyor musun? Onun akrabası. Onunla uzaktan akrabalar. Ha, biz onu sen yokken e, çocuklar için tut. O kız hizmetçimiz.
Sakshi, sen, sen dinlen. Ben hemen geliyorum. Hı? Dayı sen ne yapıyorsun? Söylesene, ne diye Purvi'ye hizmetçi dedin?
Başka ne diyecektim?
Başka bir şey.
İkinci karım mı dememi istersin? Onu çok yaralardı ve doktor ne demişti? Sakshi'nin stres olmaması gerek. Beş yıl sonra geri döndü. Geri döndüğünde evin aynı bıraktığı gibi olması gerekiyor. Ve nerede olduğunu, ne halde olduğunu, başına ne geldiğini hiçbirini bilmiyoruz. Oğlum şu an biz onunla ilgilenmeliyiz. Hiçbir stres, sorun olamaz. Yoksa ona ne olur?
Viren, gerçeği ben söyleyeceğim. Ama doğru vakit geldiğinde. Ama şu an Purvi de yardım etmeli. Eminim anlayacaktır oğlum. Ben onunla konuşurum. Dinle oğlum. Ben her şeyi çözeceğim. Sen sadece Sakshi'ye git ve onunla ilgilen. Önce Sakshi iyileşsin. Gerisini çözeriz. Bana güvenebilirsin. Sana söz veriyorum. Güven bana. Ha, halledeceğim, tamam mı?
Bu evin odaları aynı yıllar önce bıraktığım gibi. Her şeye çok iyi bakmışsın Virendra.
Kimseyi sokmadım. Ve Revari'deki odamıza da kimsenin girmesine izin vermedim. Hiç kimsenin. Sen dinlen. Ben hemen geleceğim. Ha?
Nereye gidiyorsun? Benimle kalsana.
Sen gittikten sonra ne zaman buraya gelsem kendimi hiç rahat hissetmedim. O yüzden ben bu odada değil, başka bir odada kalıyorum. Bu oda hep kilitli duruyordu.
O zaman ben de burada kalmayacağım. Bu oda seni rahatsız ediyorsa senin yeni odanda kalabilirim. Yeni odamızda kalırız.
Yüce Tanrım, nasıl bir sınavdan geçiyorum? Purvi'nin hizmetçimiz olmadığını, karım olduğunu nasıl söylerim? Ve Purvi ve benim aynı odada kaldığımızı nasıl söylerim?
Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Beni odana götürmeyecek misin?
Virendra, Sakshi yeni odana geçmek istiyor. Onu odana götürsene oğlum. Daha iyi olur. Ben gidip hazırlarım. Sana söylediğimde de Sakshi'yi oraya getirirsin.
Hizmetçilerin odasına gönderildiğin için minnettar olmalısın. Kim bilir, belki oradan bile kovulursun ha? Köyüne geri gönderilirsin. Bunu unutma. Hadi acele et, hemen eşyanı topla. Abim yengemle buraya gelmek üzere. Bugünden sonra abim burada gerçek eşiyle kalacak. Hadi acele et.
Ne oldu? Alındın mı? Seni zavallı Purvicik. Ama işin doğrusu Virendra abi ve gerçek eşi Sakshi bu odanın asıl sahibi. Burada kalmalılar. Zaten dayım da sana herkesin içinde hizmetçi dedi. O yüzden hizmetçilerin odasında kalman gerekiyor. Yoksa yengem şüphelenebilir. Yengem şüphelenirse o zaman çok stres olur. Ve doktor da dedi ki hayatında hiçbir strese izin veremeyiz. O yüzden lütfen sorun çıkarmadan eşyalarını topla hadi. Niye öyle ağlayarak duruyorsun? Buna zamanın yok. Virendra abimle evlenemeyeceksin işte. Hadi acele et hadi. Buraya gelmek üzereler. Hemen eşyanı topla. Hala neyi bekliyorsun?
Eğer Sakshi Purvi'yi odamızda görürse ona ne diyeceğim?
Hadi çabuk eşyanı topla. Gitmeden son kez odaya bak. Çünkü birazdan bir daha bu şansın olmayacak. Hadi hadi acele et hadi.
Şimdi ne yapacağım? Sakshi'ye Purvi'nin odamda ne yaptığını nasıl açıklayacağım? Peki Purvi, o nereye gitti? Eşyası da burada değil. Her şeyini götürmüş.
Bu kadın da kim?
O, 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 o kadın evimizin hizmetçisi.
Ee, dayı neden zahmet ettin ki? Ben gelirdim.
Canım, suçlu olan benim. O yüzden ben gelip özür dilemeliyim.
Ö, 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 özür mü? Niçin dayı?
Lütfen beni affet kızım. Ben sandım ki bu evin gelini olacaksın ve ama herkesin önünde sana gelip hizmetçimizsin dedim. Canım, canım kızım, ben, ben başka çarem yoktu. Çünkü doktor Sakshi sağlığı için strese girmesin dedi. O yüzden ben de Virendra'nın senin evleneceğini söyleyemedim. Özür dilerim.
Dayıcım, dayıcım, bu, bu, buna gerek yok. Lütfen gerek yok. Her ne yaptıysanız eminim ki arkasında haklı sebepleriniz vardır. Yoksa böyle yapmazsınız. Zaten kızınızdan özür dilememelisiniz dayıcım. Bir, bir kız babasının söylediklerine alınmaz. Ben her ne söylediyseniz arkasında haklı sebeplerle yaptığınızı çok iyi biliyorum. Ne de olsa Sakshi yıllar sonra aranıza geri döndü. O yüzden artık ilk sorumluluğunuz onun sağlığıyla ilgilenmek, ona iyi bakmanız gerek.
Kızım, içimdeki bütün dertleri çözdün. Sayende içimden büyük bir yük kalkmış oldu. Ve kızım hak ettiği yeri ve hak ettiği mutluluğa kavuşacaktır. Kızım hep mutlu olasın. Mutlu ol canım kızım. Mutlu ol. Mutlu ol.
Virendra?
Hı?
Çocuklar nerede? Onları görmek istiyorum. Onlar da bu odada olur sanmıştım.
Ee, çocuklar annemin yanındadır. Ben ben yanına gönderirim. Sen dinlen, tamam mı? Purvi'nin yanına gidip onunla konuşmalıyım. Zavallı olanlardan sonra çok üzgün ve perişan olmuş olmalı. Sakshi, sen biraz dinlen. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Yıllar sonra tekrar buluştuk. Lütfen biraz daha kal. Seni çok özledim. Çocuklarımızı da. Artık her zaman yakınında olmak istiyorum. Başucunda.
Acaba Purvi şu an nerededir? Ve ne haldedir? Sakshi sen dinlen, ben hemen geliyorum.
Virendra,
Evet.
seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Otursana.
Tamam.
Ya, ben sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii, sor.
Dün sahilde seninle karşılaştığımda orada bir düğün oluyordu. Sen de oradaydın. Kim evleniyordu? Neden oradaydın? O damatlık da neydi?
Evet, e, o düğünü mü diyorsun? Biliyorsun ben her yıl yetim kalmışlar için düğün organize ediyorum. Bu yıl da Goa'da yapıyorduk. Yani yetim kızlar için toplu bir düğün yapılıyordu. Köyün meclisi de benim katılmamı uygun gördü. Sen geldiğin sırada ben de gelini verme törenini yapıyordum. Tam o anda geldin.
Hmm. Ben de diyordum ki acaba kim evleniyordu?
Ee, çocuklar annemledirler. Onları yanına göndereyim ha? Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.